Altan Erbulak on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dokuzda Erzurum'da doğdu. Babası binbaşı olan Altan Erbulak'ın annesi bir ev kadınıydı. Sevecen ve hoşgörülüydü. Altan Erbulak'ın çocukluğu Bilgi adında kız kardeşiyle birlikte babasının atanması ile ilgili olarak Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde geçti. İlkokulu neredeyse her yıl farklı okullarda okudu. Bakırköy Ortaokulu'nu bitirip Işık Lisesi'ne kaydoldu. Ancak buradan ayrılıp akademinin resim bölümüne geçti. Cemal Tollu Atölyesi'nde beş yıl eğitim gördü. Ancak çeşitli sebeplerden ötürü Güzel Sanatlar Akademisi'ni bitiremeden askere gitti, onbaşı oldu. Yarım bıraktığı okulunu sonraları bin dokuz yüz ellili yıllarda yeniden dönerek bitirdi. Babıali'ye bin dokuz yüz kırk üçte geldi. Babası emekli olduktan sonra Bakırköy'de Kartaltepe Mahallesi muhtarı oldu. Bakırköy'de otururlarken Münir Özkul, Sadri Alışık ve Altan Karındaş'la trende gidip gelirken skeçler oynar, komiklikler yapardı. İlk karikatürleri bin dokuz yüz kırk üç yılında Akbaba Mizah Dergisi'nde yayımlandı. Çizim kariyeri bin dokuz yüz kırk yedide Her Gün gazetesinde karikatürist olarak profesyonelce devam etti. Sonra Çocuk Haftası, Akbaba, Milliyet, Vatan, Akşam, Yeni Sabah gazeteleriyle Hafta, yirminci Asır, Tef, Karikatür, kırk bir buçuk, Dolmuş, Marko Paşa, Taş, Doğan Kardeş, Pazar, Gırgır, Fırt ve Gümgüm gibi dergilerde devam etti. bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Taş Arabası ve Altanca başlığıyla çeşitli dergilerde yazılar yazdı. Gazete ve dergilerde karikatür çizen Erbulak, Kibar Hırsız, Cafer'le Hürmüz adlı çizgi romanlarıyla ünlendi. Amatör olarak sahneye çıktı. bin dokuz yüz elli dörtte arkadaşı Ahmet Üstel'in yapımcılığında çekilen Son Baskın filmiyle sinema oyunculuğuna başladı. bin dokuz yüz elli beşte Yeni Sabah gazetesine girdiğinde Sadık Şendil'in "Senin için senaryo yazdım" demesiyle Gelin Ayşem sinema filminde ilk başrolünü oynadı. Aynı yıl Altan Aşkın'la evlendi. Altan Karındaş da nikah şahitliklerini yaptı. İlk eşiyle ilk kızının adlarını Altan olarak belirlemişlerdi. Kızı Altan on altı yaşında Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuarını kazandığında Cüneyt Gökçer'in önerisiyle mahkemeye başvurup adını Ayşe olarak değiştirdi. Altan Erbulak bin dokuz yüz elli yedi yılında Haldun Dormen'le tanıştı. Küçük sahnede Dormen Tiyatrosu'nda Erol Günaydın'la Teyzesi adlı oyunda kel bir uşak rolünü oynadı. Bir daha tiyatrodan kopamadı. Tiyatro haricinde karikatür dalında da başarıyla ilerliyordu. bin dokuz yüz elli sekizde bir haftalığına Medrano Sirk'inde palyaçoluk yaptı. Güldürü tiplemeleri ve taklit yeteneğiyle bin dokuz yüz altmış birde İlhan İskender, bin dokuz yüz seksen ikide İsmail Dümbüllü ödüllerini kazandı. bin dokuz yüz altmış yılında Milliyet Sanat'tan Enis Olcayto'ya konuşan Altan Erbulak, on yedi senedir karikatür çizerim. Hiç kimsenin umrunda değildi. Ufak bir zümre takip ediyordu. Fakat başı sonu olmayan bir takım manasız hareketlerle sinemada halkı güldürmeye çalışan filmler yüzünden Birdenbire tanınan adam oldum. Bak sen bile benimle röportaj yapmaya kalktın. Neden? Film çevirdiğim için. Yoksa karikatürcü olsaydım patronun müsaade etmezdi benimle konuşmana. Sinema yapmak o kadar da önemli değil. Ben insanların da böyle bakmasını tavsiye ediyorum. Film yapacağım ve tüm hayatımı ortaya koyacağım demek bence hastalıklı bir düşünce. Film yapmak ve sinema yapmak birçok meslekten de daha kıymetli falan değil. Yapacaklarsa sinemayı çok kutsamadan daha sakin yapmalarını tavsiye ederim diyordu. bin dokuz yüz altmış iki yılında Dormen Tiyatrosu'nda Ayı Masalı adlı oyunda tanışarak Füsun Şahin'le yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış dörtte ikinci evliliğini yaptı. Bu evliliğinden bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Sevinç Erbulak doğdu. bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar Dormen Tiyatrosu'nda profesyonel olarak çeşitli rollerde oynadı ve burada pek çok oyun yönetti. Misafir olarak Münir Özkul Tiyatrosu'nda bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nde konuk oyuncu olarak Güngör Dilmen'in başyapıtlarından Midas'ın Kulaklarında Berberbaşı'nı oynadı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Füsun Erbulak, Nevra Serezli ve Metin Serezli ile birlikte Koca Mustafa Paşa Çevre Tiyatrosu'nu kurdular. Tiyatro, Beyoğlu Şişli dışında açılan ilk tiyatro oldu. Çevre Tiyatrosu'nda Yüzsüz Zühtü, Deli Deli Kulakları Küpeli oyunlarını sahneledi. Tiyatro ve sinema dışında skeç yazarlığı ve şovmenlik de yaptı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde tiyatrosunu kapatınca çeşitli tiyatro topluluklarında oyunculuk ve yönetmenlik yaptı. B B C'de televizyon eğitim kurslarına katıldı. T R T için Alıngan Gemisi, Deneme Televizyonu gibi programlar hazırladı. bin dokuz yüz seksen ikide Egemen Bostancı'nın teklifi üzerine Yedi Kocalı Hürmüz'de Kekeme Berberi oynadı. Son Baskın, Bana Gönül Bağlama, Yaman Gazeteci, Fosforlu Oyuna Gelmez, Güzel Bir Gün İçin, Yeşil Kurbağalar, Bülbül Yuvası gibi filmlerde oynadı. Gazetecilik ve tiyatroculuk alanında çeşitli ödüller kazandı. Uzunca bir süre yalnız gazetecilik, karikatüristlik yaptıktan sonra Haldun Dormen'in Pangaltı'daki tiyatrosunda Her Evde Hır Var adlı oyunda görev aldı. Belli aralıklarla Maxim Gazinosu'nda şov yaptı. bin dokuz yüz seksen altıda Ali Poyrazoğlu tiyatrosunda çalışmaya başladı. Burada Yanımdaki Yatak adlı oyunda ilk defa güldürü dışında bir oyunda oynadı. bin dokuz yüz seksen beş seksen altıda Kandemir Konduk ve Müjdat Gezen'in kurduğu GÜM'de, yani Güldürü Üretim Merkezi'nde çalıştı. İki kez daha tiyatro kurma girişiminde bulundu. Venüs Tiyatrosu'nda Erol Günaydın'la birlikte Bit Yeniği'ni adapte edip Bit Yeniği mi adı altında oynadı. Aksaray Köşebaşı Tiyatrosu'nda Fehim Paşa Konağı'nı sahneye koydu. Yedi Bela Rasim adlı kabadayı rolünü üstlendi. Anıları Nalıncı Keseri ya da Ben Bir Yalancıyım adlı bir kitapta topladı. Hadi Çaman Tiyatrosu'nda Azizname oyunu yönetti ve dekorunu yaptı. Dormen Tiyatrosu'nda Puntila Ağa ile Uşağı Matti dekorunu gerçekleştirdi.
Çevre tiyatrosunda teknik ekiple çalışır, baş teknisyen Selahattin Usta ile dekorları bilfiil sabahlara kadar boyar, çakardı. Tam bir teknoloji hastasıydı. En son çıkan cihazları kendisine ve tiyatroya hemen alırdı. Eskilerin alaylı dedikleri bir oyuncuydu. Ama İsmail Dümbüllü, Muammer Karaca ve benzeri ustalarla usta çırak ilişkisini ölünceye kadar sürdürdü. Marko Paşa, Yeni Sabah, Her Gün, Vatan, Akşam, Tef, Akbaba, Fırt, Gırgır, Milliyet, Hafta, yirminci Asır, Dolmuş, Doğan Kardeş, Taş, kırk bir buçuk gibi pek çok dergi ve gazetede karikatür çizdi. Hürmüzle Cafer, Kibar Hırsız, sanatçının Türk mizahına kazandırdığı karikatür tiplerinden birkaçıydı. Orhan Boran'ın bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yayımladığı ve kendi radyo karakterlerine dayandırdığı çizgi roman Yuki'yi de Altan Erbulak resimliyordu. Türkiye'de yavruyla katip olarak tanınan ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda sinemalarda yaygın olarak gösterilen İtalya yapımı Franco e Sisio filmlerinde Sisia'nın oynadığı katip karakterini Altan Erbulak seslendirdi. Franco Franchi'nin oynadığı yavru karakterinin Türkçe dublajını ise Erol Günaydın yapıyordu. Çok sayıda program sundu. Tatlı Yiyelim, Tatlı Konuşalım bunlardan yalnızca biriydi. Ahmet Üstel'in yazdığı parodilerde özellikle Atılgan ailesinde oynadı. Egemen Bostancı'nın müzikalleri televizyonda gösterildi. Bunlardan en renklisi Sezen Aksu Aile Gazinosu'ydu. Yılbaşlarında skeçler yaptı, televizyona tutkundu. Bilen Şoför Kazanıyor, Halit Kıvanç'la birlikte uzun yıllar sunduğu bir programdı. Bu programda moral hocası oluyordu, soruları Halit Kıvanç soruyordu. Cihan Demirci, Erbulak'ın teknolojiye ilgisini şöyle anlatıyordu. Elektronik aletler konusunda bir öncüydü Altan abi. Biz her türlü elektronik aleti ilk onda gördük hep. seksenli yıllarda İstanbul'da bayağı karlı bir kış olmuş. Adeta hayat durmuş. Kimse evinden çıkıp işine gidememişti birkaç gün boyu. Milliyet'in spor sayfasına bir de baktım ki Altan abi gene karikatürünü çizebilmiş. Fakat karikatürün altına Okifaks artı Altan Erbulak diye bir imza atmış. Bizler henüz faks nedir bilmezken Altan abi o kara kışta evinden faksla karikatürünü yollamayı başarmıştı. Köşe yazarları bile yazılarını gazetelerine ulaştıramamışlar. Köşeleri boş çıkmıştı o günlerde. Erbulak ölümü öncesinde T R T iki kanalında cumartesi günleri yayınlanan Bilgisayar Dünyası adlı programın sunuculuğunu yapıyordu. bir Mayıs bin dokuz yüz seksen sekizde Dünyalar Oyununu oynadıktan sonra üçüncü kez kalp krizi geçirdi. Çıkacağı Almanya turnesinin hazırlıklarını yaparken elli dokuz yaşında masası başında fenalaşarak ani bir rahatsızlıkla hayatını kaybetti. Ölümünden sonra Koca Mustafa Paşa'daki çevre tiyatrosuna Altan Erbulak Tiyatrosu adı verildi. Ayrıca İstanbul'da Eyüp Belediyesi tarafından da bu ilçe sınırlarında açılan yeni bir parka Altan Erbulak Parkı ismi verildi. Ölümünden sonra Füsun Erbulak, kızları Ayşe Erbulak ve Sevinç Erbulak tarafından Yılın başarılı oyuncusuna verilmek üzere Altan Erbulak ödülü iki bin üç yılına kadar verildi. Mecidiyeköy'de oturduğu evin sokağına Altan Erbulak Sokağı ismi verildi. Ölümünden sonra Deli Kır'la Kırmızı Başlıklı Seyirci adı altında Füsun Erbulak tarafından kendi anılarıyla birlikte bastırıldı. Ayşe Erbulak tarafından iki bin yirmide ilki düzenlenen Erbulak Evi Öykü Yarışması pandemiden sonra olarak ödüller verildi. Kariyeri boyunca Dünyalar, Seçimler, Yanımdaki Yatak, Her Evde Hır Var, Yedi Kocalı Hürmüz, Kim Kime Dumduma, Nalınlar, Olur Böyle Vakalar, Işıklar Neden Karardı, Yüzsüz Zühtü, Fehim Paşa Konağı, Midas'ın Kulakları, Ayı Masalı, Bugün Git Yarın Gel, Papaz Kaçtı, Zafer Madalyası, İkinci Baskı gibi oyunlar için sahneye çıktı. Son Baskın, Gelin Ayşem, Bana Gönül Bağlama, Çitlenbik, Feryat, Ölürüm de Ayrılmam, Yeşil Kurbağalar, Bülbül Yuvası, Yaman Gazeteci, Bardaktaki Adam, Fosforlu Oyuna Gelmez, Geçti Buranın Pazarı, Seni Benden Alamazlar, Yumurcak Faka Basmaz, Şaka Yapma, Şeytan Bunun Neresinde, Cici Can, Ölüm Pazarı, Bilen Kazanıyor, Güzel Bir Gün İçin, Bir Annenin Gözyaşları, Bozuk Düzen, Deliler Koğuşu, Güneşten de Sıcak ve daha pek çok yapımda görev aldı. Çeşitli kitaplar kaleme aldı. bin dokuz yüz altmış bir İhsan İskender Ödülü, bin dokuz yüz yetmiş bir Gazeteciler Cemiyeti Türk Spor Yazarları Derneği Ödülü, bin dokuz yüz seksen üç İsmail Dümbüllü Ödülü'ne layık görüldü. Kızı Ayşe Erbulak yaşadığı dönemde Türkiye'nin en önemli aydınlarından karikatürist, gazeteci, tiyatrocu, şovmen Altan Erbulak'la ilgili dikkat çeken açıklamalar yapmıştı. Ayşe Erbulak aynı zamanda Kavak Yelleri dizisinde Efe'yi canlandıran Dağhan Külegeç'in annesi. Hürriyet'ten Eren Başaran'a verdiği röportajda yirmi otuz yaşları arasını nasıl geçirdiğini pek hatırlamadığını söylese de tiyatro aşkı peşini hiç bırakmıyor. İlk profesyonel sahne deneyimini babası Altan Erbulak'la bin dokuz yüz seksen yedi yılında yaşıyor. Ali Poyrazoğlu tiyatrosunda Seçimler oyununda oynadık. Çok keyifliydi diyor. Peki Altan Erbulak'ın kızı olmak nasıldı? Bu soruyu şöyle cevaplıyor. İtiraf etmem gerekirse hem iyi hem kötü bir şeydi. Bir kere sadece senin baban değil, başkalarına da ait. İşin acı tarafı bu. Baban yalnız baba değil yani. Ama ondan çok şey öğrendim. Parayla olan ilişkim onun öğretisidir mesela. Hep derdi ki, çok parayı ne yapacaksın? Bir günde kırk kilo pirzolayı yiyemezsin. Aynı anda iki evde oturamazsın. Aynı anda iki otomobil kullanamazsın. Babam tam anlamıyla çelebi bir adamdı. Gençlik heyecanıyla en delirdiğim zamanlarda hep sakinleştirirdi beni. Sen şimdi gidip avaz avaz bağır, sonra konuşup halledeceğiz derdi. Babasının bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gelen ani ölümü onu bugün bile çok üzüyor. Şöyle diyordu, bu sabah Haldun abi ile bir sahnemiz vardı. Zımba gibi. Onlar babamla aynı dönemlerin insanları. Doktorunu dinleseydi babam da şimdi yaşıyor olabilirdi. O kadar gereksiz öldü ki.
Buca Belediyesi'nin Babalar ve Kızları kuşağında tiyatro ve sinema oyuncusu Altan Erbulak'ın kendisi gibi oyuncu olan kızı Sevinç Erbulak konuk olmuştu. on üç yaşında kaybettiği babasıyla kısa ama neşe, güven ve paylaşım dolu anılarını Bucalılarla paylaşan Sevinç Erbulak, onun bu ülke için ne kadar değerli bir kimlik olduğunu cenazesinde anladım. Babamın Charlie Chaplin'den reenkarne olup yeniden vücut bulduğuna inanıyorum dedi. Baba kimliğindeki Altan Erbulak'ı büyük özlemin yanı sıra tebessümle paylaşan Erbulak, Barış Manço, Kemal Sunal gibi bu ülkenin ruh kılavuzlarından da adeta ün ve şöhreti gülerek karşılamayı herhangi biri olmanın sahilindeki saadeti babamdan öğrendim. Evde çok eğlenceli bir adamdı. Bence babam Charlie Chaplin'den reenkarne olup vücut bulmuş biri diye konuştu. Babasını on üç yaşında kaybetmiş olmasına rağmen dolu dolu yaşama fırsatı bulduğunu vurgulayan Sevinç Erbulak, on üç sene boyunca babasıyla konuşamadığı hiçbir şey olmadığını, yaşarken kıymetini hissettiği gibi kaybıyla erken güçlenmek zorunda kaldığını paylaştı. Acısıyla tatlısıyla bir Altan Erbulak geçti bu hayattan. İyi ki geçti.